Evet, işte gördüğünüz gibi şu ciğerin kilosu 110 TL. Ciğer fiyatı aldı başını gidiyor, durdurmak imkansız. Adana'ya gel, ciğerimi ye. Ama ciğeri de yiyemez olduk. Gerçekten çok pahalı. Aşırı pahalı. Eskiden ciğer kullanılan bir şey değildi. Ama ciğere rağbet çoğaldı. Rağbet çoğaldı. Ciğer şu an aldı başını gidiyor. Şu an 110 TL'ye kadar fiyatı var buralarda, Adana'da. Ciğer aldı başını gidiyor, yetmiyor gibi ciğer yok. Yani ciğer şu an kısıtlı. Daha doğrusu önceden garibanın yemeğiydi ciğer. Şu an zenginin yemeği oldu. Ben ciğerin bu kadar yani bulunmamaz olduğunu, arttığını bırakın bir tarafa, ciğer kullanılmıyordu, atılıyordu. Benim gibi firmalar her türlü bulur. Nasıl bulur? Çünkü kendi kesimi fazladır. Ondan sağlar. Ama bulamayan çok. Adana'da bulamayan çok. Mesela dışarıdan getirenler var.
Ne yapılmalı peki sizce?
Valla buna bir önlem bulunmalı. Çünkü bu kadar olmaz yani. Ne oldu? Ne değişti? Bu ciğer niye arttı? Ne değişti? Sonuçta et kaç lira? Et fiyatından ver. Ne değişti? Burada başka şeyler dönüyor. Bence burada bir fırsatçılık var. Yani bizim ülkemizde ne yazık ki insanlarımız fırsatçılığı seviyor. Kalpten çalışmak lazım. Bunu kalben yapmak lazım. Yani bunu biz kendimiz aramızda bir şeyler bulmamız lazım. Vicdanen bir şeyler yapmak lazım. Yani bunu fırsata dönüştürmemek lazım.
Şu an ciğerin kilosu 110 TL'ye kadar gidiyor yani. Yani ciğer nadir, çok nadir bulunuyor yani. Yani şu anda koyun fiyatlarının artışından, arpayla buğdayın artışından dolayı kuyruk yağıyla ciğere müthiş bir şekilde zam geldi yani.
Kuyruk yağı ne kadar oldu?
Kuyruk yağı şu anda 60 TL kilosu. Tabii çok çok solladı yani. Hemen hemen yaklaşık aralarında 40 TL bir farkla solladı yani.
Şu an kuzu etini kemiksiz 70 TL'den verdiğimiz şeyi de ciğer de 110 TL'ye yakın verdiğimiz var yani. Yani şu an ciğer yaklaşık etle arasında 40 milyon fark yapıyor yani. Çok büyük bir fark yani bu. Ciğer şu an kara borsa, evet. Yani bulunmayan bir şey yani.
Şuraya da alayım istersen iki tane şuraya. Dışarıya alayım, daha güzel olur.
Tamam arkadaş.